Evet. Güzel bir atçekle tekrar karşınızdayız. Kumlu'dayız. Kumlu'da. Alanya Kumlu'da. Lara'dayız. Lara bu konuda güzel. Aynı zamanda dedektörümüz de yanımızda her zamanki gibi. Arama çalışmamıza da devam ediyoruz tabii ki. Ve balığımızı da atıyoruz. Atçek yapıyoruz bu arada. Çok güzel bir şey oluyor. Tabii e, çalışmaya devam. Gel e, John. E, Charlie. Charlie ile devam ediyoruz. Charlie ile kaldığımız yerden av macerasına bu sefer denizde devam ediyoruz. Charlie ile av macerasına denizde devam ediyoruz. Bu tarafta balık tutanlar var. Balık olayı var. Tabii gelmiyor. Hani çok bir şey yok. Ama şans tabii ki ee, kısmet işi bu işler. Ee, denizde. Salla bakayım, yaklaş Charlie. Kısmet. Tabii bu arada dedektörle de e, dedektörle de kalmadığımız yerden devam ediyoruz.
Dayı olta kurşunu vardı. Benim de buluversene.
Nerede?
Buyurun buralarda bir yerde.
Tamam. Öterse söylerim.
Nokta mı? Nokta mı?
Nokta. Tekrar bu güzel şehirde aynı şekilde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güneş çok güzel. Hava tabii ki çok güzel. Lara kısmında maceraya kaldığımız yerden devam.
Çok değişik, güzel şeyler tabii ki bunlar. Ama yine de devam etmek gerekiyor. Sen onu bayağı aşağıda kaybetmişsindir. Bayağı aşağıda kaybetmişsindir.
Yok ya, makara yapıyorum seninle ya.
Ha, öyle mi?
<laughs>
He.
Memleket nere?
Memleket kahraman.
Maraş.
Maraş ne ara kahraman oldu ya Çorum varken? <laughs> Dostum. Evet, ben YouTuber'ım, sizi çekebilirim değil mi?
Ay yaşa. Ama yayınlama.
Arkadaşlar da şu an mecbur yayınlayacağım.
Yapma böyle şeyler.
YouTuber'ım abi. <laughs> Yüz binlerce takipçim var benim.
Aa, sıkıntı. <laughs> Eyvah.
YouTuber'ım.
Sen bize gece gündüz M T V'ye koysan biz Mehmet Ali varken biz yine meşhur olamayız. Çek yani, hiç sıkıntı yok. İstediğin kadar çek abi.
Evet arkadaşlar da balık tutuyorlar burada. Sevgili izleyicilerim. Herhalde bir beğeni tekrar hak ediyoruz. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin rastgele. Balık maceramıza uçak geliyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Ee, bulutların arasında. Evet. Kesin yurt dışına gidiyor. Biraz yaklaştırdım sizler için. Kamera boyutunda. Bu şekilde. Böyle. Evet, tekrar görüşürüz. Tekrar bir arama sahnemizde haberleşiriz. Kalın sağlıcakla. Bye.